Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinden yepyeni setten kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Her zaman yepyeni kareleriyle, kamera arkası görüntüleriyle reytingden sonra kamera arkası kareleri çıktı arkadaşlar.
Samurai sword on my back. Don't know how to act.
Reytingler fırladı. Herkes reytinglerden konuşuyor.
Maybe you should relax.
Sizler için en güzel karelerini bir araya toplayıp paylaşım ediyorum.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Umarım sizler de beğendiniz ve daha fazla sorunuz varsa lütfen yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.